Beni hatırladın.
Minibüse biniyorum on tane zenci. Ben diyorum kalk bana nao nao diyor.
Konuşabiliyorsun değil mi?
Yok şefim, ben Türkçe bilmiyorum.
Bak mesela dayı çıkacak şimdi, bana diyecek ki telefonun nerede? Bekliyorum yani şu an ondan.
Ne diyorsun dayı? Ekonomi?
Ekonomi kötü.
Muhammed Talha, la ilahe illallah mı diyelim yoksa oyun mu oynarsın?
Dünyayı kimse kurtaramadı ama ben kurtaracağıma eminim. Ben örümcek adamım, Spiderman. Taksim'in Spiderman'iyim ben.
Ulan hayır. Okula gitmiyor.
Osman'ım nereye gidersin?
Hüseyin ne yaptın? Esra! Hüseyin ne yaptın?
Biz burada enayi miyiz lan? Eve girin.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya. Basma basma. Basma, al kırdım kırdım.
Kanka buru. Bir dakika. Kanka buru moment ciddi.
Berker bu bir pasta. Berker bu bir pasta.
Recep in the house. Give me the music.
Beyefendi beyefendi cüzdanınızı düşürdünüz.
Üstüm zara, üstüm zara, altım zara, ayakkabım zara.
Adamın dibisin, evin direğisin baba. Baba.